Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Akrep burcu yurt dışı ile ilgili hayalleri ya da Akrep burcunun yurt dışında gelecek olan kısmetleri anlamında iki farklı e, durum var ve bu ikisinin de bir anda gelmesi olarak gözüküyor. Yolculuklarınız var ama bu yolculukların bir kısmını ertelemişsiniz, bir kısmı daha öncesinde yapılması gereken biraz koşturmacalı bir on beş gün sizi bekliyor diyelim. Özellikle iş konusundaki seyahatler bir yerden bir yere yetişmek durumunda kalacaksınız. Elinizde bulunan bir kısmetin değerlendirilmek için uğraşırken burada hiç beklemediğiniz bir aldanma, aldatılmacayla karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu dönem yatırım yaparken veya elinizdeki e, parayı değerlendirirken dikkatli olmanızda fayda var derim. Her işe burnunu sokan bir kadın akrabanızın bugünlerde yine size bir yönlendirme çabalı, e, çabası olacak ama burada bunu yaparken kendi menfaatini daha çok ön plana aldığı gözüküyor. O yüzden gördüğünüz her şeyin bir de arka perdesi olacağını unutmayın derim. İnsanlarla iletişiminiz konusunda bazen sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yanlış anlaşılmalar, hayatınızda söylemek istediğiniz değil de söylemek istemedikleriniz anlaşılıyor sanki. Böyle bir sürecin içerisinden geçeceksiniz. Ve bu durumda ne yapacağınızı bilmez gibi düşünebilirsiniz ama aslında size duymak isteyen kişilerin de duyduğunu fark edeceksiniz. Bir nevi insanlar zaten sizin hayatınızdan gitmek için çabalıyor olacak. Özellikle size karşı düşmanlığı olan ya da sizi hayatında istemeyen ya da size zarar veren kişilerin kendi elleriyle yaptıkları şeyden dolayı çıkma durumu söz konusu. İkili ilişkiler, aşk ilişkiler konusunda bu dönem bir tatsızlığın üzerine bir barışma veya bir e, rahatlama dönemine gireceksiniz. Karşınızdaki kişinin sizi daha net anladığını ve e, anlamak için çaba gösterdiğinin farkına varacaksınız. Burada arkadan bir şey mi çeviriyor diye bazen şüpheye de kalacaksınız ama e, önemli olan şey şu, ikinizin iletişim konusunda biraz daha başarılı olduğu bir sürece geçiyorsunuz. Bir hediyeniz var, bir yüzük veya kolye veya bir takı anlamında gözüken bir hediyeniz var. Beşli bir rakamda gelecek, biraz gecikmeli olduğu için biraz tuhafınıza gidebilir ama e, bu dönem alacağınız hediyeler sizi şaşırtacak olarak gözüküyor.
Üzerinizden büyük bir yükün kalkması, ferahlığa çıkma durumunuz var. Dört ayrı yerden gelecek olan müjdeli haberiniz var. Asa şeklinde çıkmışsınız. Kendiniz özellikle kendi içinizdeki ruhsal değişimi tamamlayıp sanki bir de, e, güç kuvvet kazandınız veya etrafınıza karşı bazı şeylerde daha anlamlı e, durumlar oluşmaya başlamış gibi gözüküyor. Yani kendi içinizdeki gücü aslı, aslında hayatınıza daha yeni yeni yansıttığınız zaman diliminden geçiyorsunuz. Bazen gördüğünüz rüyaların birebir aynısını yaşarken bazıları mesaj içeriyor olacak. O anlamda bu dönem rüyalar konusuna dikkatli olmanızda fayda var. Aslında hepsinin size anlatacağı cümleler var diyelim. Özellikle üç tanesi var ki hem e, uykudan sıçramanıza sebep olacak hem de ben ne yaşadım şimdi dedirtecek kadar da şok edecek gözüküyor. E harfindeki bir kişiyle konuşmanız var. Bu konuşma daha öncesinde de yapılmış ama o zaman algılamadığınız şeyi şimdi algılar olmuşsunuz. Çünkü karşıdaki kişinin alt metinde e, sen bana hizmet etmelisin tarzındaki davranışı sizi öfkelendirecek. Bu yakın bir arkadaşınız ama şöyle de bir şey var. Mesela kullanılma konusundan da çıkmak isteyeceksiniz. Görmeniz gerekenleri zorla gördüğünüz bir dönemdesiniz. Z harfindeki bir kadının, kısa boylu bir kadının da bazı şeylerde işinize karışma, sizi yönlendirme, manipüle etme durumu var. Ama bu konudan uzak tutmaya çalışacaksınız gözüküyor. İşiniz, kariyeriniz konusunda iki kapının birden açılması var. Şimdi aslında iki fikrin birden ortaya çıkması da diyebiliriz buna. Çünkü e, siz yapmak istediğiniz bir şeyin başka bir yoldan da yapılabileceğini öğreneceksiniz. Bu anlamda sizin için iyi olacak. Yeni yollar keşfetmek evet sizin maceracı tarafınız ama bir tarafınızdan da bu konuda kendinizi güvende hissetmemenin verdiği araştırma içgüdüsü var. O yüzden etrafınızdaki insanlardan daha çok sorgulama niyetinde olacaksınız ve bu sizin için ferahlamak anlamına gelecek. Dört farklı yerden gelecek olan kısmetiniz var ve bu kısmetler sizin için hayırlı olacak. Bir kişiyle hayatınızı birleştirmek ya da sevdiğiniz kişiyle daha çok şey paylaşmak isteyeceğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle evli olanlar için bu dönem çocuk konusu gündeminizde olacak ki e, çocukla ilgili e, tedaviler özellikle daha başarılı olacak diyebiliriz. İ harfindeki bir erkeğin Akraba ve uzaktan bir akraba bu. Bazen kendi menfaati için bir şeyler yapıp özellikle miras konularında arkanızı döndüğünüz yerde iş çevirdiğini öğreneceksiniz. Ve bu kişinin yaptığı şeyleri durdurmak için uğraşacaksınız. Hayatınızda bu dönem sağlık konusunda biraz zorlanacaksınız. Kendi bedeninize bakmadığınız için mevsimsel hastalıklar daha çok zorlayacak sizi. Ee, belki bir süre yatağa da düşürebilir olarak gözüküyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Özgürlük diyor. Kendi özgürlüğünüzü daha çok ön plana alacağınız ya da işte bu konuda planlar yaptığınız, hayaller kurduğunuz ve bunları gerçekleştirmek için e, zamanlamayı e, uygulamaya çalıştığınız bir süreçtesiniz. İş değişikliğiniz var ama bu biraz zoraki olabilir. O yüzden kendinize yeni bir dal, yeni bir e, alan alırsanız ya da bakarsanız daha iyi olacak. Tedbirli davranmış olursunuz en azından. Evet, akrep ve yükselen akrep için. Hanenizin içerisinde ferahlık, aydınlık içerisindesiniz. Özellikle akrabalardan iki kişi biraz ortalığı karıştırmış ve bazı şeyler konusunda arkanızdan dedikodular ediyor ama bunları artık duymazlıktan gelmek daha doğru olacak. Çünkü arkası devamı gelmeyecek. Sizin büyük bir balığınız, kısmetiniz gelmesinde daha çok buradaki konuşmalar gün yüzüne çıkacak. O yüzden de e, dikkatli olmanızda fayda var. İki ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. İki tane farklı farklı iş konusunda önünüze teklif gelmesi var. Bu teklif sizin için e, birincisi hayırlı iken ikincisinde sıkıntılar var. Çünkü akrabaların olduğu bir yerde sıkıntı yaşayacağınız gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı planlarınızı bir süredir beri askıya aldığınız şeyler konusunda yeniden gündeme alacaksınız ve bu konuda hızlı bir değişim, hatta hiç beklemediğiniz ama şu an gelecek olan iki haber sizin fırsatınızı da açacak gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için bu dönemde kafasındaki sorulardan veya niyet ettiği dileklerinin olup olmayacağına bakacağız. Dedikodular, konuşmalar var ama bu hem iyi anlamda hem kötü anlamda da olabilir. Fakat buradaki konuşmalar bana göre iyi anlamda, yakın zamanda bunun da karşılığını alacağınız ya da beklediğiniz sorunun cevabı sizin için olumlu olacak. İkinci dileğiniz konusunda söylenilenin daha azıyla yetinmek zorunda kalabilirsiniz ya da e, bir yatırım yaparken burada daha fazla kâr edeyim derken elinizdekiyle de sıkıntı yaşayabilirsiniz. O anlamda dikkatli olmanız gerekiyor parasal konularla ilgili. Bir değişim, bir mucizenin gerçekleşmesi üçüncü dileğinizle ilgili ve bu konuda bir anda olabilecek, hani olmaz demeyin, gerçekten mucizelerin olma zamanı diyor burası. Aşk konusunda Kendi kısmetinizi kendi ellerinizle yaratıyorsunuz. Yani hayatınızdaki kişiyle ilgili e, düşüncelerinizi netleştirip bununla bir yola gideceğiniz gözüküyor. Bazı şeyleri geçmişte bırakmanız, kafanızdaki sorulardan çıkmanız, hatta hayatınızda e, yapacağınız belki de kendinize iyilik olarak gözüken bir durum var. Unutmayacaksınız ama bu da size belli bir rahatı, belli bir kafanızdaki soruların da olumlu anlamda yansımasını sağlayacak. Yani ilişkiler döneminde bir defter kapatıp yeni bir defter açma dönemi olarak gözüküyor. Özellikle var olan ilişkileri devam ettirmek diye yorumlayabiliriz burasını. Ee, yeni başlangıçlar için de daha arayışınız devam edebilir arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Ocak ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.